Efendim, milletin kürsüsünde mali müşavirler dertlerle boğuşuyor. Bunu anlatmak üzere bir misafirimiz var. Günaydın.
Günaydın Sayın Tan, hoş bulduk.
Evet, hoş geldiniz. Sizi bir tanıyabilir miyim?
Mehmet OKKALI, Ankara Mali Müşavirler Odası Yönetim Kurulu üyesiyim.
Maşallah, çok güzel. Peki buraya gelirken sizin gözlemleriniz neydi? Dünkü ve evvelki günkü, daha önceki günkü gösterilerle ilgili?
Evet. İstanbul ve Ankara'da gerçekleşen bu olayları gerçekten üzüntüyle takip ediyoruz.
Evet.
Yukarıdaki siyasilerin masa üzerinde, masa karşılıklı anlaşıp çözebilecekleri sorunları halk ve polisi karşı karşıya getirerek bu şekilde çatışma ortamına sokulması çok etik görmüyorum.
Yani siyasiler ve memleketi yönetenler kabahatli mi sizce?
Aynen öyle. Buradaki esas, yani gerçeği söylüyorum.
Çok ağır ve açık konuştunuz.
Ben şimdi gelirken çok üzüldüm. Kızılay göbeğinden bu tarafa her taraf kırılmış, dökülmüş, iş yerleri zarar görmüş.
Evet.
Demek ki halkla polis karşı karşıya bu şekilde çatışmalara sokulmamalı.
Evet.
Hepimiz kardeşlik içerisinde, dünyada, ülkemizde barış içerisinde yaşamak istiyoruz. Bu konuların millet huzur istiyor.
Millet huzur istiyor diyorsunuz.
Biz de huzur istiyoruz. Hem ülkemizde, hem ilimizde, hem de mesleğimizde de huzur istiyoruz.
Peki siyasilerin kabahati ne gibi yani?
Üstad demin de söyledim ya, otursunlar kürsüde, mecliste bu sorunları çözsünler.
Evet.
Yani halk tabii yani halkla polisi karşı karşıya getirmenin ne gereği var?
Veya işte neredeyse belediyede, şurada burada. Evet.
Tabii ki
Yani bu meseleler böyle sokaklara yansıyacaksa biz bu siyasileri niye seçiyoruz?
aynen öyle. Çok güzel bir tespit Sayın Tan.
Doğru mu? Yok vallahi sizden esinlendim ben. <laughs> Peki mali müşavirlerin dertleri nedir efendim? Ne güzel işte basıyorsunuz parayı hiçbir iş yapmadan akşama kadar oturup diyorlar.
Of of of. Evet, evet. Diyorlar da Sayın Tan, ben şöyle izah edeyim. Şu an biz Ankara'da 11 bin, Türkiye genelinde 85 bin, stajyerlerimizle birlikte 100 bin kişilik bir meslek ordusuyuz.
Evet.
Ve ana yaptığımız iş devletimize vergilerin, gelir kaynaklarının muntazam bir şekilde akmasını sağlamak.
Yani asıl olarak aslında devlete hizmet ediyorsunuz.
Aynen öyle. Bizim eğer ki bizler olmasak devlet vergilerini, şu anki sistemin akışını, maddi gücünü nasıl sağlayacak?
Evet.
Bizim çabalarımızla, çalışmalarımızla kaynakların, vergilerin muntazam bir şekilde ülkemize akmasını, devletimize akmasını ve harcanmasını sağlıyoruz. Demek ki devletin de bizlere sahip çıkması gerekiyor.
Evet.
Biz sadece esnafımıza yaptığımız hizmet, firmalarımıza yaptığımız hizmet devletle aralarındaki olan düzeni sağlamak.
Evet.
Bu düzeni sağlar.
Yani %99'u sizin hizmetin aslında devlete. Yani mükelleflere pek hizmetiniz.
Aynen, çok doğru, çok doğru. Mükellef, şimdi şöyle söyleyeyim, doktorunu çok seviyor, avukatını çok seviyor, biz mali müşavirleri pek sevmiyor.
Evet.
Doktora gidiyor, şifa buluyor, avukata gidiyor, cezadan, hapisten kurtuluyor. Bizi görünce gene mi vergi getirdin diyor.
<laughs> Yere mi vergi getirdin?
Aynen.
Hem vergi getiriyorsun hem bir de diyorsun ki benim de paramı ver.
İşte ana sorun o. Biz şimdi devlete vergilerin çıkmasını sağlıyoruz. Devletimiz vergilerini tahsil ediyor. Mükellef bunun için bir de üzerine bizim paramızı ödemede zorlanıyor.
Biz geri geliyor mükellefimize ayda 3-5 sefer ayağına gidip para tahsilat yapmak zorunda kalıyoruz. Biz istiyoruz ki nasıl biz devletin vergilerinin tahsilatına yardımcı oluyoruz, devletimiz de bizim tahsilatımıza yardımcı olmak zorunda. Bunu bir tebliğ yayınlayabiliriz, bir yasa düzenlemesi yapabiliriz ve tahsilat yok, hiç zor bir iş değil, hiç.
Yani öyle zor bir iş değil öyle mi yani? Armudun sapı, üzümün çöpü filan o kadar detaylı bir iş değil.
Aynen. Değil. Elden para tahsilatının kaldırılması gerekiyor. Banka, Visa, mail order sistemiyle ödemeler yapılabilir. Bu şekilde olduğu zaman biz daha bağımsız ve daha rahatla çalışırız. Evet. Çünkü tahsilatla uğraşmayacağımız için işimize daha odaklanacağız. Daha...
Yani mükellefle aranızda hoş olmayan muhatabiyetler oluyor bundan dolayı, doğru mu?
Evet, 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 çok doğru üstad, çok doğru söylüyorsunuz. Yani bu konularda da yasal düzenlemelerin yapılması için biz çalışmak istiyoruz. Şu an zaten şöyle bir şey de var Sayın Tan. 9 Haziran'da bizim oda seçimlerimiz var.
Evet.
Meslektaşlarımızın bu seçimlere ilgisi alakası biraz düşük oluyor. Ankara'da 11.000 kişi oy kullanacak 9 Haziran'da yapılacak seçimlerde.
Kaç kişi geliyor en fazla?
Geçen dönem gelen 5.000'di.
Allah Allah, yani yarısı gelmiyor milletin.
Aynen, şu an nasıl sanayi odaları, ticaret odalarındaki durumlar söz konusu. Bizim odamızda da aynı durum söz konusu. Ama bu dönem meslektaş biraz daha duyarlı. Çünkü meslek düşebilecek en alt noktasına düştü. Artık insanlar isyan etmek durumunda kalacak neredeyse. Çocuklarına vakit ayıramıyor meslektaşlarımız. Akşamları geç saatlere kadar çalışıyorlar. Cumartesi kesin çalışıyorlar. Pazar iş yetiştirmek için muhakkak çalışıyorlar. Devamlı yeni angaryalar çıkıyor sırtımıza. Devamlı yeni bildirimler yapılıyor. Ve bunları yaparken de her şey mali müşavire mesul tutuluyor. Aslında burada mesul tutulması gereken mükellef. Evet. Mükellefe ve ticaret odalarına, sanayi odalarına hiçbir şey anlatılmıyor. Direkt çıkan bir şey diyor ki mali müşavir yapar. İyi de biz hangi birini yapacağız? Gerçekten sizin demin dediğiniz gibi o yıllar öncesiydi, onlarca yıl öncesiydi mali müşavirler çok az iş yapıyor.
Evet.
Ondan sonra para kazanıyor. Şu an biz anormal iş yapıyoruz, anormal çalışıyoruz. Yıllarca eğitim aldık bu mesleğe girebilmek için. Belki doktorlardan daha çok eğitim aldık ve devamlı değişen bir mevzuat içerisindeyiz. Her gün yeni bir kanun yayınlanıyor. Bunu takip edip mükellefe bildirmek zorundayız. Bir tanesini atlarsanız hemen ceza söz konusu. Ceza bizim aldığımız ücretin belki de tamam bir yıllık ücretin tamamı bir tane cezaya gidiyor. Biz meslektaşın üzerindeki tahsilat sorununun muhakkak çözülmesini istiyoruz ve bunun için mücadele edeceğiz. Haksız rekabetin çözülmesini muhakkak istiyoruz ve bunun için mücadele edeceğiz. Meslektaşın üzerinde yük olan KDV tevfikatı sorununun çözülmesini, gelir vergisiyle gelir vergisiyle serbest meslek tahsilatı konusundaki sorunun çözülmesini istiyoruz. Yani kanuni sorunlarımızın çözülmesi için meclisin meslektaşlara, mali müşavirlere biraz daha sahip çıkması konusunda temennide bulunuyoruz Sayın Tan.
İnşallah duymuştur. Meclisin bu ara kafası karışık yani, <laughs> biliyorsunuz yani.
Evet, evet, evet Sayın Tan.
Siz de düşün sokaklara, vurun, kırın, bağırın, çağırın, indirin camları, çerçeveleri.
Şimdi bizim meslek camiamıza yakışmayacak bir tavır ve hareket. Biz 2 Mart tarihinde bir yürüyüş yaptık Maliye Bakanlığımıza. Demokratik Hakkımızı kullanarak çok seviyeli, sadece meslektaşın katıldığı yasal sıkıntı ve sorunlarımızı anlattık.
Anlattınız diyorsun. Peki bir şey söyleyeceğim. Yani gelmiyor mu insanlar oy kullanmaya?
Üstad, dediğim gibi bu dönem beklenti, yani geçen dönem 5000'di, biz 7000, 7500, 8000 hatta 10.000, 11.000'in katılmasını istiyoruz. Fakat meslektaşımız biraz duyarsız. Eğer şunu da özellikle söylüyorum, duyarsız olan meslektaşlarımız ya şikayet etmesinler, evet. Şikayet ediyorlarsa gelsinler muhakkak oylarını kullansınlar. Hangi tarafa oy verirse versinler önemli değil. Maksat çözüm üretebilecek, herkesin kitapçıklarını, broşürlerini incelesinler, grupların kim bu mesleğe fayda getirebilecek, kim bir şeyler kopartabilecek.
Aslında Türkiye'deki herkesin bunu yapması lazım.
Aynen öyle.
Yani gidip oy kullanmıyorsan, tercihini, seçimini ortaya koymuyorsan şikayet etmeye de hakkın olmuyor o zaman yani.
Evet, evet.
Çok
Demokratik hakkını muhakkak kullanacaksın, oyunu kullanacaksın. Kullandığın zaman da şikayet edeceksin, sonra da oyu verdiğin kişiye hesap soracaksın.
soracaksın. Doğru söylüyorsunuz. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Kolaylıklar ve başarılar dileriz. Sevgili dostlar, şuradaki güllerden oluşan manzaraya bir bakar mısınız?
Çok teşekkür ediyorum Sayın Tan.
Evet, olan oldu. Kıran kırdı, kırılan kırıldı, dökülen döküldü. Şimdi kırılanı, döküleni ve kalpleri tamir etme zamanı. Evet, birlik olma zamanı, beraberlik olma zamanı, birbirimize daha sıkı sarılma zamanı. Söyleyeceklerini söyledi millet. Kıran oldu, dökülen oldu, kırılan oldu. Ezici çoğunluk çok saf, çok samimi duygularla protesto için ortalardaydı. Ama tamam, hadi gelin bunları unutmaya çalışalım ve bu güllerle birbirimizi yeniden anlamaya çalışalım. Erkan Tan'la Başkentten başladı.
Akil insanların görev süresi doluyor.